Arkadaşlar hepinize merhaba. İkinci ödevimiz kavram haritası ödevi. Bu ödevde grupları değiştirmiyoruz. Önceki ödevde gruplar neyse bunda da aynısı olacak. Öncelikle Google'a gelip bir kavram haritası yazdığımız zaman karşımıza çıkan görsellere bakalım. Bakın böyle kavramlar var ve arasında e, ilişkiler mevcut. Kavram haritasını e, benzersiz e, kılan e, özellik e, kavramlar arasındaki ilişkilerin belirtilmesi. E, mesela şuna bakalım. Duyu organları. E, duyu organları kaça ayrılıyor? Göz, kulak, burun, dil ve deri olmak üzere beşe ayrılıyor. E, ve göz bunlardan biri, kulak bunlardan biri, burun bunlardan biri şeklinde. Sadece ayırmıyoruz ve e, ayırmanın yanında kavramlar arasındaki ilişkileri de e, söylüyoruz. Yine burada da mesela kavram e, haritasına örnek olarak mesela sosyal bilgilerdeki arkadaşlar böyle bir şey yapabilir. Kutsal kitaplar, işte Hazreti Musa'ya gönderilen Tevrat, e, işte Hazreti Davut'a e, gönderilen Zebur, İsa'ya gönderilen İncil şeklinde bir kavram haritası oluşturabilirsiniz. E, okul öncesindeki arkadaşlar da mesela e, örnek verecek olursak burada duyu organları ile ilgili bir kavram haritası var. Bizim kullanacağımız program arkadaşlar Bubble Us. Programımızın e, web sayfası şu. Unutmuyorsunuz. Bubble Us. E, tekrar söylüyorum. Canva'daki grubunuz neyse bunda da, bundaki grubunuz da aynısı olacak. Gruplar arasında bir değişim yok. Gruplar kesinlikle değişmiyor. Mesela matematikte kullanılabilecek bir kavram haritası oluşturalım. Üçgenler diyelim. Ee, öncelikle şu kavramı bir tepeye taşıyalım ki e, yerimiz olsun. Bakın böyle istediğim yere sürükleyip bırakabiliyorum, taşıyabiliyorum. E, bu start, bu arada arkadaşlar bu kavram haritası programına nasıl girildiğine e, ilişkin bir gösterim yapalım. Bazı arkadaşlar nasıl girişti, gir, girildiğini e, göremeyebilir. E, kapatıyorum mesela arkadaşlar. Kapatalım. E, Chrome'dan giriş yapalım. Buraya Bubble Us diye yazalım. E, Bubble Us'a siz ilk defa girdiğiniz zaman e, böyle bir ekran gelecek karşınıza. Buradan e, Start Now diyeceksiniz arkadaşlar. Start Now diyeceksiniz. Ve karşınıza böyle bir bölüm gelecek. Bu Start Here yazan yeri en tepeye taşıyorum. Bu bizim ana kavramımız olacak. Ve e, çift tıklayıp içine, içerisine e, yazıyorum arkadaşlar ana kavramımızı, üçgenler. Şimdi bu ikiye ayrılacak. Üçgenler ikiye ayrılıyor. E, açılarına göre ve kenarlarına göre üçgenler olmak üzere. Basıyorum.
Açılarına göre üçgenler. Sonra buradan tekrar basıyorum. Kenarlarına göre üçgenler. Şimdi arkadaşlar bir kavramın üzerine geldiğim zaman iki tane artı çıkıyor. Ee, bakın sağındaki artıya bastığım zaman ana kavram oluşturuyorum. Altındaki artıya bastığım zaman ise alt kavram oluşturuyorum. Ee, ana kavram en azından bu örnek için gerekli değil. Dolayısıyla ana kavramı ben siliyorum. Çarpıya bastığım zaman e, silme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Sildim. Bir de üçgenler ikiye ayrıldığı için bunu da silebilirim. Tıklıyorum ve çarpıya bastığım zaman silebiliyorum. Kavram haritasını benzersiz kılan kavramlar arasındaki ilişkilerin gösterilmesidir. Şu kavramı şöyle biraz kenara çekelim, daha net görünsün. Bu kavramı da kenara çekelim, daha net görünsün. Kavramlar arasındaki ilişkilerin görüntülenebilmesi için bakın şuradaki ok işaretinin üzerine tıklıyorum. Hemen label diye bir şey geldi. Tekrar gösteriyorum. Buradaki ok işaretinin üzerine tıkladığım zaman label diye bir şey geldi. Bunun oku gittiği için tekrar bu kavramı işaretledikten sonra şu oku seçiyorum ve buraya birleştiriyorum. Tamam, bu okun şekli önemli değil. Önemli olan e, üzerindeki o label'ı. Hatta şu da aynı olsun. Siliyorum. Böyle yapıyorum. Sonra geliyorum bunun üstüne tıklıyorum. Ee, sınıflandırması yazıyorum. Bunu neden yapıyorum? Çünkü kavramlar arasındaki ilişkilerin belirtilmesi lazım. Yani üçgenlerin sınıflandırması açılarına göre ve kenarlarına göre olmak üzere iki şekilde olur anlamına geliyor. Daha sonra e, açılarına göre üçgenler, e, dar açılı, e, işte dik açılı, dar açılı ve geniş açılı olmak üzere üç tane üçgen var ya. Üç defa buna basıp alt kavramları oluşturuyorum.
Yine kenarlarına göre de e, eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve çeşitkenar üçgen olmak üzere üç tane var. Onları da ekliyorum. üç tane. üç tane ekledim. Bunları böyle çekebiliyorum. Bunları da çekiyorum. Daha güzel bir görüntü olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar yine kavramlar arasındaki ilişkiyi belirtebilmek için e, buradaki okun üzerine tıkladım. Label geldi. E, buraya da özelliği yazıyorum. Açılarına göre üçgenler özelliği. Neyin özelliği peki? E, pardon, özelliği değildi bu. Açılarına göre üçgenler e, çeşitleri olacak. Bu da yine aynı şekilde. Bu da aynı çeşitleri. Şimdi yazıyorum. Açılarına göre dik açılı üçgen, dar açılı üçgen. Bu da geniş açılı üçgen. Evet, bunlar da yine kenarlarına göre üçgenlerde çeşitleri olarak üçe ayrılıyor. Buna da çeşitleri diyorum. Yine buna da çeşitleri diyorum. Ee, kenarlarına göre üçgen olarak eş kenar üçgen, ikiz kenar üçgen, çeşit kenar üçgen diyorum. Şimdi bunların da arkadaşlar özelliklerini e, yazacağız. Dolayısıyla az önce yapmış olduğumuz e, özellikleri sayfasını açabiliriz. Bir kavram, alt kavram oluşturuyorum ve buraya dik açılı üçgenin özelliği diyorum. Nedir dik açılı e, üçgenin? Bir e, açısı doksan derece.
Ee, buraya da yine alt kavram oluşturuyorum. Yine geliyorum. Buraya da e, özelliği diyorum. Ee, dar açılı üçgenin bir açısı doksan dereceden küçük diyorum. Buraya geliyorum, yine bir alt kavram. Ee, yine buraya özelliği diyorum. Geniş açılı üçgeninde bir açısı doksan dereceden büyük diyorum. Bunları bu şekilde yazdık. Sonra diğerleri için aynı şeyleri yapıyorum. Mesela eşkenar üçgenin özelliği nedir? üç kenarı birbirine eşit. Yine buraya da özelliği diyorum. Diğerleri için tek tek yazmayacağım arkadaşlar. Vaktimiz daraldı. Şimdi bunu, bunu yaptıktan sonra yapmanız gereken işlem şu arkadaşlar. Ee, bakın şu üst tarafta Save As yazıyor. Yani indir anlamına geliyor. Tamam mı? Bunu e, bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Veya buradan e, paylaş bölüm var, share bölümü var. Bu şekilde paylaşabiliyorsunuz. Biz, e, benim sizden istediğim bu e, Save As tuşuna basmanız. Tamam mı? Save As tuşuna basmanız. Save As'e basıyorsunuz. E, en üst tarafta Save As J P G Image yazan yer var. Buna basıyorsunuz. Masa üstüne kaydedin ve şuraya da kavram haritanızın ismini yazın. Ee, üçgenler. Masa üstüne kaydedin. Ve bunu bana gönderin arkadaşlar. Bastığımız zaman da kavram haritamız burada bu şekilde var. Gönderme işlemleri e, afiş uygulamasında olduğu gibi. Onda yaptıklarınızın aynısını yapıyorsunuz.
Ee, ek olarak e, tabi sağlam olması açısından şuradaki bağlantıyı da alabilirsiniz e, diyecektim ama bunun için herhalde kayıt istiyor. E, kaydolmanız gerekecek. Bununla uğraşmayın. E, dediğim gibi indirip bana gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu ödevimizi de bu şekilde gönderme işlemlerinde zaten söylemiştim. Canva'da olduğu gibi. Herkese kolay gelsin.